Sağ olun, sizler nasılsınız?
Sağ olun. Hayatınızdan memnun musunuz abi?
Vallahi Allah'a şükür memnunuz ya. Ama ekonomi dersen değiliz tabii.
Ekonomiden memnun değilsiniz.
Değiliz.
Neden abi?
E işte ücretlerden, pahalılıktan, e, fiyatlardan memnun değiliz.
Ne olacak peki böyle?
Vallahi işte seçimleri bekliyoruz. Yani seçimlerde cevabını vereceğiz.
Yani e, zamların bu kadar yüksek olmasının sebebi sizce nedir acaba?
Vallahi zamların bu kadar yüksek olmasının sebebi e, dışa bağımlılık. Yani ekonomik olarak dışa bağımlılık.
Üretim yok.
Üretim yok. Yani her şey dışarıdan. İthal. Bundan dolayı.
Ne olacak peki böyle? Yani seçimden önce düzelme şansı yok mu?
Vallahi bence yok.
Yani asgari ücrete falan zam yapacaklar, öyle düşünülüyor.
İyi de zam yapacaklar ama her şey gene zamlanacak.
Bunu ondan sonra
Evet. Ben de E Y T'liyim zaten şu anda.
öyle mi? E Y T mağdurusun yani.
Evet, E Y T mağduruyuz. Aynen.
Siz hanımefendi?
Ben de aynı şekilde.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla aynı eşim dediklerine katılıyorum.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Nereden? Hayatınızdan memnun musunuz? Zamlarla aranız nasıl?
Çok iyi. Allah bereket versin. Emekli paramızla da beraber geçinip gidiyoruz.
Geçinebiliyor musunuz?
Gayet iyi geçiniyorum.
O, o zaman iyi para alıyorsunuz.
Allah'a şükür.
Süpersiniz.
Çok mersi, iyi günler.
Eyvallah. Sağ olun. Hayatınızdan memnun musunuz abi?
Değiliz abi ya.
Neden abisi?
Abi tıp okuyorum. Ekonomi kötü. Hayat zor. Hiç memnun değilim.
Peki ne olacak bu zamlarla?
Abi bu zamlar e, böyle giderse çok sıkıntı ya. Hani çünkü her gün artan fiyatlar. E, senin gelirin sabit kalıyor ama fiyatlar artıyor. E ne oluyor? Alım gücü azalıyor. E böyle olunca ülke fakirleşmeye başlıyor. Fakirleşmeye başladıkça sinirler geriliyor, sıkıntı büyüyor.
E, yükselteceğiz diyorlar. E, vatandaşın gelir düzeyini yükselteceğiz diyorlar.
Ya şimdi abi gelirin yüksek, senin maaşın atıyorum beş bin lira altı bin oldu. Ama aldığın süt beşten ona çıkınca bir anlamı kalmadı. Hani oransal olarak.
Şey, bu kur korumalı e, mevduat konusuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Efendim abi?
Kur korumalı mevduat hesabı, dolar yükseliyor.
Bir bilgi sahibi değilim. Yorum yapmayayım o yüzden.
Eyvallah. Sen ne düşünüyorsun delikanlı?
Ben toplum nasılsa yönetim de öyle olur diyorum. Kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.
Eyvallah, sağ olun. Nereden kestane?
Ege. Ege.
Kestane nasıl gidiyor?
Tamam, siz hangi kanaldasınız? Hangi kanal?
Yazıyor bak orada, yazıyor yazıyor.
Ege kanal.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Teşekkür ederiz.
Hayatından memnun musun abi?
Memnun yok. Genel olarak bütün halk baskı altında ama yayılmazsın. Bunları sansürdü bunlar. Ben konuşursam bir savaş var.
Ne savaşı var abi?
Doğuda.
Ne savaşı var abi doğuda?
Ekonomik savaş var.
Sadece doğuda mı var ekonomik savaş?
Türkiye'nin genelinde.
Evet.
Ama genellikle doğu insanları işsiz güçsüz. Batıdaki insanlar da sömürülüyor. Bunu yayınlamazsınız ya.
Niye yayınlamayayım?
Sansür var abi bu.
Bir şey olmaz. Hayatından memnun musun abi?
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Çok şükür memnunuz.
Eyvallah baba. İşler nasıl gidiyor?
Çok şükür. Gördüğün gibi.
Sen nasılsın babacığım?
İyiyiz, sağ olasın.
Her şey yolunda mı?
Sağ ol. Her, her şey yolunda olmasa da Allah beterinden saklasın diyorsun.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
İşler aynı. Baksana çarşı nasıl? Herkesin cebi para dolu. Para dolu ama paraları çıkarmıyor. Kim kime? Dumduma.
Diyorsun.
Evet. Şu anda kriz yok.
Yok mu yani?
Yok, dolar yükseldi. Herkesin evinde para var. Çuval gibi.
Aa, herkes zengin diyorsun.
Evet. Herkes zengin. Baksana piyasaya bak. Piyasa full.
Zamlara devam mı?
Cebinde para olmadı mı çarşıya çıkamazsın. Herkesin cebinde para var. Hadi eyvallah.
Abilere selam, çatışmaya devam.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyiyim, nasıl gidiyor?
Çok şükür, çok şükür iyiyiz.
Hayatınızdan memnun musun? Neden?
Çok kötü, her şey çok fazla yani. Pahalı her şey.
Hadi ya.
Tabii.
E ne olacak peki böyle?
Bilmiyorum ama sonumuzu göremiyorum ben.
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Sen ne diyorsun abisi?
Sen de konuşsana oğlum adama.
Sonumuz yok abi.
Ne?
Sonumuz yok.
Neden abisi?
Yok, çok kötü, çok bozuk ortalık.
Ne olacak peki böyle?
Allah sonumuzu hayretsin. Bombok olacak sonumuz, bir şey olmayacak, ne olacak?
Yani hiç mi umut yok?
Yok.
Yapma ya.
Var var var.
O kadar
İyi olur.
Açlık var.
karamsar olmayalım.
İyi olur, iyi olur.
Bak amcam.
Var var. Her şey güzel olacak. Fevkalade. Her şey güzel olacak. Dünya bozuk.
Nasıl olacak abi?
Nasıl olacak? İyi olacak.
Nasıl olacak da iyi olacak?
Ee, onun nasılı masılı yok.
Onu söyle. Bak iyi olacak diyorsan ben de sana soruyorum nasıl olacak da iyi olacak.
Ha. Nasıl olacak?
Doğru mu abi?
Onun nasılı masılı yok.
Evet.
İyi olacak. Ha.
Ya öyle olmuyor işte bak öyle.
Daima iyi düşüneceğiz. Olur, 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 olur.
Ben sana soruyorum. Madem iyi olacak da nasıl iyi olacak? Onu söyle. Çözüm iyi olacak diyorsun ama çöz, sence çözüm ne abi?
İyi olacak. Çözüm bende. E, şimdi sana ben çözümü nasıl anlatayım ki? Her şeyimiz güzel. Ne, ne yönetimde bir şey var ne her şey güzel.
On numara.
On, on değilse be al ha.
Alkışlayalım abimizi. Eyvallah.
Güzel, bunun gibi şimdi nasıl güzel yönetiyorsa öyle.
Nasıl yani?
Böyle istediğin gibi görüyorsun her şey çok güzel.
Böyle mi?
İşte söylediler her şey çok güzel olacak. İstanbul her gün bir şey oluyor. Yani ne diyeyim?
Ne oluyor?
Her şey bir, bir sorun çıkartıyor. Her şey güzel olacak dedi ya. E hadi yapsın.
Olmuyor mu?
E o sabah söylediği akşam başka, sabah başka. Birbirini tutmuyor.
Kim yapıyor onu?
Hepsi öyle. Hepsi birbirinden beter.
E ben de sana diyorum işte. Madem öyle sen Cumhurbaşkanı ol.
E tamam ya.
Sen ülkeyi idare et.
Tamam yapacağım.
Nasıl yapacaksın abi?
İşte yapacağız inşallah. <laughs>
Değil mi baba?
Merhaba abi.
Merhaba, ne haber?
Buyur soru cevap yapalım, buyur abi, dinle.
Nasıl gidiyor?
On numara abi.
Hayatından memnun musun abi?
Allah şükürler olsun. İnsanlar şükretmeyi bilmiyor. İnsanlar nankör.
Diyorsun.
Tabii canım. Böyle bir cumhurbaşkanı bir de ülkeye gelmez. Namazını kılıyor, orucunu tutuyor, Kur'an'ını okuyor. Ne yapsın abi daha adam ya?
Daha ne yapsın adam yani?
Bolluk içinde yaşıyoruz abi.
Evet.
Televizyona çıkıyorlar. Yok benim çocuğum peynir yemiyor, süt içmiyor. Yemesin, çok mu önemli ya? Bu, bu dönemde yemesin yani.
Hiç önemli değil. Aynen öyle.
Tek devlet, tek vatan, tek millet, tek bayrak diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Aynen öyle baba.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. İyi misin?
Allah'a şükür iyiyiz abi, idare ediyoruz.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat batmaya doğru gidiyoruz.
Neden öyle?
İşte çay, böyle esnafız biz de burada.
Evet.
İşlerin çokluğundan böyle çay içe içe geziyoruz çarşıda.
Bir tavla oynamadığınız kaldı.
Ha bir de ona, ona o gelecek, az kaldı. Onu da yapacağız, az kaldı.
Yani cidden işler kötü mü gidiyor yani?
Kötü tabii canım ya. Gelen gideni karşılamıyor. Şu anda tamamen böyle cepten yiyoruz. Olanlar da bitti.
Ne olacak peki böyle?
Bilmiyoruz var ya. E, bakalım ne olacak. Bekliyoruz. Seçimleri bekliyoruz.
Seçimlerden sonra ülkede hem siyasi hem ekonomik anlamda değişiklikler olur mu sence?
Ha. Vallahi e, muhalefet gelirse zannediyorum olur.
Mutlu musun abi?
Umutluyum ben muhalefetten.
Eyvallah.
yirmi, se- yirmi sene yeter çünkü. Reisimize yirmi sene destek verdik. Yeter artık, biraz da başkası gelsin. Dinlensin birazcık da. Torun sevsin.
Eyvallah.
İyi Allah'a çok şükür.
Her şey yolunda mı?
Çok şükür, çok şükür.
Hayatınızdan memnun musunuz abi?
Memnunuz abi.
Zamlarla aranız nasıl?
Abi o bırak onları hiç karıştırma, moralimizi de bozma ya.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah. Bol kazançlar, hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sen ne diyorsun baba?
Ha? Söylenecek bir şey var mı ya?
Var var.
Ha?
Var abi.
E ama şimdi konuşmak için de biraz şey olması lazım.
Abi yaz da ver o zaman.
Ha?
Yaz da ver.
<laughs> Çünkü ben biraz ayarım kaçık ke fena konuşuyorum o yüzden.
Damardan giriyor yani.
Yani, yani, yani.
Eyvallah baba, anladım ben seni.
Herkes sıkıntı içinde. Herkes sıkıntı içinde.
Ne olacak peki böyle baba? Nasıl düzelecek?
Ha? İnşallah bu sene düzelecek bakalım.
Seçimlerden sonra umutlu muyuz abi?
Herhalde yani, herhalde. Umutluyum ben. Umutluyum.
Eyvallah. Umudumuzu kaybetmeyelim.
Hayatta, hayatta.
Eyvallah.
Hayatta.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
İyi günler.
Hepimizin.
Ne olacak peki böyle baba? Senin fikrin ne?
Ay seçimlerde inşallah düzelecek. Seçimler sonrası umudumuz var tabii.
Umut var. Eyvallah. Umudumuzu kaybetmeyelim.
Yarın daha güzel olacak inşallah.
Eyvallah. Teşekkür ettim. Görüşürüz.
Rica ederim.
Hoşçakalın.
Değilim usta.
Zamlarla aran?
Hiç yok.
Neden abi?
Hayat pahalı.
Ne olacak peki böyle?
Vallahi e, bir şeylerin değişmesi lazım.
Ne değişsin de iyi olsun?
Ya düşünce değişsin, ekonomik düşünceler değişsin. Ne bileyim, değişebilecek zihniyetler değişsin. Hükü, hükümet de değişsin. İstediğimiz bu.
Olacak mı peki?
Yapamıyorsa vallahi biz inanıyoruz.
Yani inancımız tam.
Eyvallah.
Yani e, geleceği şu an için geleceğimizi göremiyoruz.
Eyvallah. Abi sen Cumhurbaşkanı olsaydın ekonomi ve siyaseti nasıl yönetirdin?
<laughs> Ya en azından adil olurdum. Ee, şeyle birlikte e, halkla birlikte ne düşünüyorlar onlara sorardım. Tek başıma bir şey hiçbir zaman yapmazdım. Hiçbir e, kararları almazdım. Yani adil bir davranış, ya adil bir gelir dağılımı yapardım. Benim istediğim bu. Şimdi hep der ya sevgili Kılıçdaroğlu e, beşli oluşum diye. Ben buna inanmıyorum. Ben diyorum onlu oluşum bu. Beşi hükümeti öpüyor, beşi de halkı öpüyor. Bunlara insanların bir dur demesi lazım. İnsanlar, insanlar artık infial duruma gelmiş. Zamlardan dolayı her gün zam, her gün zam, her gün zam. İnsanlar alamıyor.
Yetti yani.
Bitti. İnsanlar maaşları yetmiyor. Neyi alacaksın da neyi paylaşacaksın ya da çocuklarına neyi vereceksin ya da neyi bölüşeceksin. Çocuklara ne yapacaksın? Yani ben geleceğimizi çok parlak görmüyorum.
Yani seçimlerden sonra e, bir şeylerin düzelebileceğine inanıyor musun abi?
Ben inanıyorum. Daha kötüsü olamaz en azından.
Eyvallah.
Çünkü gidişat hiç aydınlık değil.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler.
Nereden? Nasıl gidiyor?
He boktan.
Neden abi?
E neden bu? Kimde para var? Sor bakalım. Sor cebinde kimin parası var?
Bilmiyorum vallahi, ben de çıktım sorayım diye ama herkes şikayetçi yani.
He. Kim kim memnun? Ha memnun olan var. Çorbasını indirenler, kendini düşünen yandaşlar var. Ama bakalım öbür vatandaşlara sorsunlar. Bir de kalkıyor yok ekonomi güzel yok, millet cebinde para. Kimin cebinde para var? Kimsenin cebinde para yok. Kalkıp milleti aldatmasınlar.
Eyvallah.
He.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Durursanız röportaj yaparım. Duramazsanız yapamam.
Tamam, okey, tamamdır.
Merhaba, hayatınızdan memnun musunuz?
Memnunum.
Zamlarla aranız nasıl?
Çok kötü.
Neden öyle? O zaman memnun, nasıl memnun oluyorsunuz? Zamlar iyi mi geliyor?
Ekonomi ayrı, normal hayat farklı.
Eyvallah. Ekonomiyle ilgili memnun değilsiniz.
Memnun değiliz tabii ki.
Nasıl, nasıl olacak da düzelecek peki? Nasıl olması gerekiyor ki memnun olalım?
Bu şartlar altında dünya konjonktüründe e, tek Türkiye'nin iyi olması düşünülemez. Ama dünyadan kötü olması bizim için problem. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Nereden iyi günler. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Hayatınızdan memnun musunuz hanımefendi? Zamlarla aranız nasıl?
Çok iyi.
Nasıl? Durun ama.
<laughs> Yakalandık.
Nasıl gidiyor peki hayat?
Valla biz olduğumuz yerde sayıyoruz.
Yani ekonomiyle ilgili sıkıntılar var mı sizde de?
Var tabii ki, ülkenin, Türkiye'nin genelinde var. Yok diyen yalan söyler.
Ne olacak peki böyle?
Ee, bu hükümet gidince bir beş altı sene en azından sanırım ee, toparlanma süreci sürecek. Sonra refaha kavuşacağız. Cumhuriyetle inşallah.